Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom, Brawl Stars çekiyoruz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımıza bir bakalım. Tamam, boşver. Şey. Hesap. Severim. Evet arkadaşlar, ödül alanı, etkinliği şey yapamadık. Aa, şu etkinlikleri var ya, çok seviyorum şu şeyi. Bir de Griff gelmiş oyuna arkadaşlar. Böyle mücadeleyi kazanıyorsunuz, on beş mücadeleyi. <clears throat> Sonra size Griff veriyormuş burada. Aynen. Gerçekten de veriyor. O zaman hemen mücadeleye başlamadan önce şu Brawl Pass'teki görevlere bakalım. Bunlar çok basit bir görev zaten. Onları bir dahaki videolarda yaparız. Hemen başlayalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar, Squeak'i dün çıkardım. Squeak'i ben çok seviyorum da işte. Çok güçlü bir karakter. Hayır. Sevinme hemen. Hayır, olamaz. Olamaz ya, öldürdüler beni. Hayır, olamaz. Üf ya. Onlar da ördek. Robot ördek gibi bir şey işte. Hayır. Ya hayır ya, kaybetmek istemiyorum bu mücadeleyi. Olamaz. Senin kartınmış. Bu nasıl bir isim ya? Üf. Ben kaybetmeyi beklemiyordum aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu ben beş dakika dört dakika falan yapacağım. İlerideki zamanlar hep videoyu on dakika yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü mobizen buna izin vermiyor. O zaman arkadaşlar videoya devam edelim X'te. Arkadaşlar ben bunu yapmayacağım. Hemen ben bu tek hesaplaşmaya gireceğim. Squeak'i alacağım. Zaten kupası az olan bir karakter. Çünkü ben bu haritaları çok seviyorum. Çok güzel yapıyorlar. Bir de sıfır kupada çok kolay kasıyorsun. Evet arkadaşlar, maça girdik. Çabuk zıpla çabuk. Hayır, Spike gelme. Hayır. Oh be. Son anda kurtulduk. Hayır, gel buraya.
Ya olamaz. Neyse bir daha oynarız. Sıkıntı değil. Bakalım üç dakika olmuş arkadaşlar. Birazdan videoyu keseceğim, bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu ilk video olmasına rağmen çok güzel bir video olacak. Arkadaşlar inşallah like atıp kanalıma abone olmuşsunuzdur. Tamam ya. Gel. Oo, gel buraya. Senden korkan senin gibi olsun. Hayır. Hayır. Olamaz. Az kalsın gidiyordum. Olamaz. Bu mayın attı bana. Arkadaşlar mayını onu söyleyeyim. Mayın böyle çimenlerde gizli saklı olan bir bomba. Üzerine basarsanız, ayağınızı çekerseniz şey oluyor arkadaşlar. Bomba patlıyor işte. O gizli bomba. Evet arkadaşlar dört dakika olmuş. Bir dakika sonra hemen videoyu kapatacağım bu maçtan sonra. Aa, Tikin kafası son anda gitti ha. Oh be. Aa, panda. Buradan pandaya kucak dolu sevgiler gönderiyorum ama beni öldürmeye çalışıyor herhalde. Çok zor gidiyor çocuk ya. Baksanıza iki saattir gelmedi ışınlandırmadan. Çünkü abi like atmadınız, abone olmadınız diye. Olamaz. Son anda. Arkadaşlar son anda öldürüyordu bizi ya. O karakter gelirse ışınlanmadan ona saldırsa. Bizi öldürecek ya. Olamaz. Gel lan buraya. İşte bu. Yendim. Birinci oldum. Arkadaşlar video altı dakika oldu. Olsun. Arkadaşlar bir dakika daha videoyu uzatalım. Sonra da videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar tekrardan girdik maça. Hadi hızlı ol, hızlı ol. Ben her zaman hazırım hesaplaşma oynamaya. Yine aynı harita geldi oley. Yine önde oldu.
Olamaz. El Primo savaşı. Albayrak. Hayır. El Primo ne yaptın? Ben seni istemiyorum burada. Olamaz ya. El Primo ne yaptın ya? Oyunu da bozdun. Oyun bozan El Primo. Pis seni. Neyse biz o El Primo'dan intikamımızı alırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Gelecek zamanlarda video atmayı devam edeceğim. İki günde bir video atabilirim. Bir günde bir video atabilirim. Siz ne zaman isterseniz o kadar video atarım. Ama kanalıma like atıp abone olursanız tabi. Görüşürüz. Bay bay. Kucak dolu sevgiler gönderiyorum buradan herkese. Ee, mobizen açılır mısın? Görüşürüz.